Her şey çok güzel olacak. <laughs> Evet bakalım.
Günlerden bir gün özel bir deney için öbür dünyadaki melek ve şeytan bir günlüğüne dünyaya gönderilmiştir ve tüm özel güçleri alınmıştır.
Ay sonunda dünyaya indiriliyorum ya. Uf, sihir güçlerim elimden de alındı. Ne yapacağım? Neyse, olumsuz enerji yaymayacağım. Her şey çok güzel olacak. Hem belki de daha iyidir. Daha fazla iyilik yapabilirim dünyada. İnsanlara ayak uyduracağım. Çok güzel olacak her şey. Of, acaba hangi ev benim olacak ya? Umarım canım acımaz. Of, ah, onlar insanlar mı? İnanmıyorum. Çok güzel görünüyorlar. Aa, gerçekten. Nereye uçayım? Şuraya uçayım işte. Ay çok iyi. Allah'tan uçma yeteneğimi kaybetmedim. Aa, yaşasın. Tamam. Vay canına, çok güzel.
Merhaba.
Bu da kim böyle?
Merhaba.
Aa, Belinay? Kim ya? Bunlar kim? Ne oluyor?
Merhaba. Ben senin petinim yok.
Aa, merhaba.
Merhaba.
İsmin Kartopu mu senin?
Evet.
Çok güzelsin.
Dünyada olduğun zamanlarda ben seni yönlendireceğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne kadar güzelsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ay.
Sanırım enerjin yayılıyor. Ondan sana böyle yapıyorlar.
Olabilir. Evet ya, çok tatlısınız. Gerçekten. Burası benim evim mi?
Evet.
Bir girip içine bakalım.
Hadi bakalım.
Wow! Gerçekten çok güzel, cennet gibi burası.
Evet, burası bir günlüğüne senin olacak.
Bir günlüğüne mi?
Evet.
Sadece benim mi?
Sadece senin.
Ve senin.
Evet, ben de senin yönlendiren kişiyim.
Anladım, teşekkür ederim. Çok güzel.
Evet, şimdi sabah olmak üzere.
Bir tık küçük gibi ama olsun, güzel.
Ve senin para kazanman lazım dünyada.
Tamam, güzel bir iş.
İnsanlar böyle yapar.
Öyle mi? O zaman şimdi bir iş bulup para kazanmamız gerekiyor.
Evet, senin bir iş bulman lazım. Ve iş olarak araştıracağız. Mesela sen ne yapabilirsin?
Ben her işi yapabilirim. Her iş için uygunum.
Gerçekten mi?
Evet, sıkıntı yok. Bana ne uygun görürsen.
Tamam o zaman. O zaman hadi gel iş arayalım.
Hadi dışarı mı çıkalım?
Dışarı çıkalım ama çok dikkat et.
Tamam.
İnsanlar biraz kötü olabilir.
Herkes iyidir.
Sabah olmuş bak.
Evet, ne kadar da güzel bir dünya. Her insanın içinde bir iyilik vardır.
Tamam öyle diyorsan o zaman.
Evet, şimdi nereye gidelim kartopu?
Şimdi ilk önce sen pizzacılık yapabilir misin?
Pizzacılık mı? Tamam, bir denerim.
Pizza dağıtacaksın.
Hadi deneyelim, olur bence. Uyar.
Hadi gel, pizzacı iş arıyordu. Gördüm.
Ha, tamam, bana uyar pizzacılık.
Tamam o zaman. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Biraz fazla çalıştırıyorlar sanırım ama.
Önemli değil, önemli olan gerçek emeğinle para kazanmak.
Tamam o zaman. Tamam dur şimdi. Bak şimdi. Şurada şu kulübenin içinde bir tane pizzacı müdürü var.
Aha. Müdür, tamam.
Tamam mı? Sen onunla konuşacaksın. Benim konuştuklarımı senden başka kimse duymuyor. Tamam mı?
Gerçekten mi?
Evet. Şimdi sen onunla konuşup sen beni bir tek sen duyabiliyorsun, dinlemiyorsun sen beni ya.
Seni bir tek ben mi görebiliyorum? Çok. Ha, seni görebiliyorlar ama duyamıyorlar.
Evet.
Ha, tamam.
Tamam. Şimdi o müdürle gidip konuşup işi kap, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam. Merhaba.
Merhaba aşkım, buyurun. Burası müdür. Öbür taraftan pizza siparişi vereceksin bebeğim.
Biliyorum.
Evet.
Ben iş başvurusunda bulunmaya geldim.
Ha tamam. Sen eleman olmak istiyorsun aşkım, öyle mi?
Evet, öyle.
Ben sana şartlarımızdan bahsedeyim bebeğim.
Evet.
Bak şimdi 12 saat boyunca çalışacaksın.
Evet.
Tamam mı? Kabul ediyor musun?
Tamam. Evet, kabul ediyorum.
Tamam.
Sonuçta herkes 12 saat boyunca pizza istiyor.
Tabii ki bebeğim, nasıl dönecek bu dükkan yoksa? İkinci şartımıza geliyorum. Asgari ücret biliyorsun 6400 lira ama bizden çıkan 3000 lira bebeğim.
Efendim?
3000 lira.
Tamam, olur.
Olur mu?
Evet, olur.
Vay canına, enayiye denk geldik ya. Tamam peki bebeğim, o zaman sigortada yok.
Anlaştık, önemli değil.
Ölürsen kalırsan bizim üstümüze kalma yani. Tamam bebeğim.
Tabii ki, tabii ki ya.
Kabul ediyor musun aşkım?
Evet.
Vay canına, gel gel Osman, gel buraya gel. Enayi buldum bir tane. Tamam tamam bebeğim, o zaman pizza kıyafetlerini giy, hemen başla.
Efendim?
12 saatini doldurmadan sakın buradan para isteme, tamam bebeğim.
Tamam, maaşım aylık mı?
Hadi kolay gelsin.
Maaşım aylık mı?
Günlük bebeğim, günlük çalışıyorsun ya, sana 20 lira vereceğiz bu.
Ha, günlük 20 lira.
Evet bebeğim.
Tamam, anlaştık.
Kabul ettin.
Evet, nerede kostümlerim?
Şu pizza işaretine basarak görevlerini alabilirsin, tamam mı aşkım?
<laughs> Tamam.
Bir dakika, bir dakika gelir misin?
Evet.
Asgari ücret var ya.
Anladım.
Niye kabul ettin bir dakika ya?
Hadi. Sıkıntı yok. Tamam, iyi günler.
Tamam bebeğim, o pizzaları bitirmeden gelme aşkım.
Tamam, merak etmeyin.
Bir dakika ya.
La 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 la.
Neyse ya.
Bir dakika ya, benim aracım da yok ama neyse olsun, yürüyerek de veririm. Önemli olan insanları memnun etmek. Merhaba. Pizza siparişinizi getirdim sanırım, bir sucuklu vermişsiniz.
Tabii ki verin. Teşekkür ederim.
Buyurun, rica ederim.
Bir dakika ya.
Efendim.
Sen böyle yapıyorsun ama şimdi nasıl acaba kabul etmesen miydin ya?
Ama önemli olan insanların dişiyle, emeğiyle para kazanması. Önemli olan paranın miktarı değil ki kartopucum. Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Galiba bir pizza siparişi vermişsiniz.
Hayır hanımefendi, ne diyorsunuz ya?
Tamam, özür dilerim.
Pizza sipariş falan vermedim ben. Ay para koparmaya çalışıyor.
Kusura bak.
Sen hırsız mısın?
Ay kusura bakmayın hanımefendi. Merhaba.
Merhaba merhaba. Ben pizza siparişi vermiştim.
Tamam, ben sizin pizza siparişinizi getirdim.
Evet alayım.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler. Merhaba.
Merhaba.
Bakar mısınız?
Evet, buyurun.
Pizza benim ya.
Pizza benim değil dediniz az önce.
Ay sen benden hesap mı soruyorsun?
Hayır.
Arkadaşım bana sürpriz yapmış. Şu anda mesaj gönderdi. Daha yeni gördüm.
Ha, tamam.
Bana bak. Seni var ya müdürüne şikayet edeceğim kızım.
12 saat sonra. Of, sonunda bitti ayaklarım. Ayaklarım, of, her yerim bitik. Of.
Artık gidelim bence.
Yokuş çıkıyorum 1,5 saattir.
Neyse bir şey diyeceğim. Bence bu işte çalışmıyor.
Evet. Haklısın sanırım.
Oha bir dakika, senin gözlerin oldu ya.
Benim şişti. Boş ver. Neyse, helal para kazandık. 20 liramı alalım ve ondan sonra eve gidelim.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba aşkım.
Ben geldim.
12 saat oldu mu ya? Ne çabuk oldu bebeğim. Bakayım bir. Aşkım 11 saat olmuş. Sen bir saat çalışmamışsın bebeğim.
Özür dilerim, gidip çalışayım.
Tamam bebeğim, bir saat çalış gel. Bir dakika ya.
Ne oldu?
Sen ne yapıyorsun? Ben de hesapladım, 12 saat oldu ya.
12 saat olmuş galiba.
Aşkım ben yalan mı söylüyorum? Sen onu diyorsun bana.
Yok hayır, evcil hayvanım bana 12 saat olduğunu söyledi.
Bebeğim sen bana... Bir dakika, ne söyledi?
Bana 12 saat olduğunu söyledi.
Aşkım sen şu yanındaki hayvanın konuştuğunu mu iddia ediyorsun bana bebeğim?
Evet.
Anladım. Tamam aşkım. Sen istersen şey yap. Kovuldun bebeğim.
Efendim?
Kovuldun aşkım.
Neden?
Bir dakika, madem kovdu paramızı versin ya.
Peki param nerede?
Paran yok aşkım. Paran yok bebeğim, 12 saat tamamlayamadın diyorum. Allah'ım yarabbim ya.
Ha tamam o zaman.
Bir dakika, ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Ne yapıyorum?
Paranı istesene ya.
Önemli değil. Sonuçta insanları mutlu ettik, öyle değil mi? Karınları doydu. Buyurun efendim. Size şöyle çıkayım işten. Buyurun, kostümünüzü verdim. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok...
Tamam aşkım, eline emeğine sağlık. Hadi defol buradan şimdi.
Tamam.
Bir dakika, senin hakkın yendi ya.
Önemli değil.
Ne yapıyorsun sen?
Biraz uykuya ihtiyacım var. Bir saniye sihirle uykumu alacağım.
Uykunu mu?
Allah.
O mu? Sen çalıştın ya.
Aa. Evet.
11 saat diyor, madem 11 saatin parasını versin.
Ha.
Sen neden almıyorsun?
Ama 12 saat tamamlayınca dedi. Önemli değil, tamam, sorun değil. Sonuçta insanların karnı doydu. Çok mutlu hepsi. Neyse tamam. Normal insanlar ne yapar başka?
Başka çalışamadın sen ya.
Tamam, ne yapar? Hadi söyle kartopu.
Alışveriş yapar ama sende para yok.
Aslında benim biraz param var.
Sana para verdiler mi?
10 lira vermişlerdi.
Tamam, o zaman 10 liraya bir ekmek ya da 2 ekmek alabiliriz değil mi?
Hadi. <laughs> Evet tamam.
Tamam o zaman. 2 tane ekmek almaya gidiyoruz. Hadi.
Evet, önemli olan helal yoldan para kazanmak. Ya da ben şuradan bir şeyler almak istiyorum.
Ne alacaksın?
Bilmem. Bak orada da alışveriş yeri var.
Aa, evet yok. Alışveriş varmış. Tamam.
Merhaba.
Ama sende 10 lira var ya.
Olsun, pazarlık yapabilir. Ama yok. Neyse. Merhaba.
Merhaba.
Takas kabul ediyor musunuz?
Hadi kabul edelim bari.
Gerçekten mi?
He, tamam hadi.
Kar topu karşılığında neyi verirsiniz?
Bir dakika ya. Sen ne yapıyorsun, beni vereceksin?
Ne oldu? Evet, ne kadar güzel.
Ekip seni yönlendirecek.
Bir dakika. Şşş. Seni veriyorum çünkü onun yardıma ihtiyacı olabilir. Bazen yön bulamayabilir ve senin gibi petlere.
Bir dakika, bir dakika, o kötü birine benziyor. Sen beni ona veremez.
Herkesin içinde iyilik vardır.
Yoktur ya, ne yapıyorsun?
Merak etme, sıkıntı yok. O kaybolabilir.
Bu benden daha saf Allah'ım ya Rabbim, kurtarın beni ya.
Neyse. Bu arada isminiz neydi?
İsmimi boş ver canım. Ne istemiştin? Hadi bakalım ne veriyorsun?
Neyse. Size mutlaka zorlandığınız konular oluyordur falan filan oluyordur, doğru değil mi?
Evet.
Ben size kar topunu verebilirim.
Yani. Kar topu derken.
Yanımdaki peti.
Hayır, beni sakın verme ne olursun.
Senin rızan yok mu?
Yok ya.
Aa tamam, veremem, kusura bakmayın.
Alabilirim.
Yok.
Aslında bakayım.
Yok yok.
O etli butluymuş ya.
Yok yok, onun rızası yok.
Aa, tamam bak sen onu bana ver.
Yok, rızası yok onun.
Ben sana 3-4 parça bir şey veririm ya.
Tamam, rızası yok. Bana hediye vermek ister misiniz?
Şükürler olsun Allah.
Ne kadar da şükretmeyi bilen birisin Kartopu.
Evet canım kurtuldu çünkü ölüyordum ya.
Neyse, ben bu dünyada ne yapabilirim? Bana biraz fikir verir misiniz?
Bu dünyada mı?
Hı hı.
Para kazanabilirsin mesela.
Nasıl?
Çünkü 5 kuruşun yoksa buraya niye geldin?
Nasıl kazanırım?
Git buradan ya.
Ama nasıl kazanırım?
Gidin buradan.
Peki.
Polis çağıracağım şimdi.
Tamam. Of ya.
Sen ne yapıyorsun? Senin 10 liran var ya.
Bir dakika.
Evet.
Bu arada size bir şey diyeceğim.
Ne var ne?
Ben işte çalışmayı pek beceremedim. Pizzacılığı beceremedim. Bilmiyorum.
Evet.
Onları pek uyum sağlayamadım. Aslına bakarsanız ben buraya gökten indim. Ve size bir teklifim var.
Gökten mi indin?
Sizin istediğiniz bir şeyi para karşılığında yapabilirim.
Hayır canım, defol git.
Ama tamam.
Git, polisi arıyorum. Sen yeni tür hırsızlardansın değil mi?
Yok yok, tamam gidiyorum ben.
İmdat!
Tamam.
Gidelim çabuk ol.
Tamam korkmayın beyefendi. Bu arada sizi çok severim.
Defol git buradan.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sizin de iyi olduğunuzu biliyorum.
Gitsene buradan.
Neyse, neyse tamam. Bak şimdi 10 liramız var.
Çok açım ya.
Ekmek alırsak karnımız doyacak, tamam mı?
Ah.
Tamam. Hadi bakalım.
Aa, pet var orada bir tane. Merhaba.
Merhaba. Aa, aa, aa.
Sen neden bu kadar? Aa, ne oldu? Ne <gasps> oldu, iyi misin? Hastaneye gidelim mi?
Çok hastayım aslında. Yok.
Dur.
Hastaneye gitmeyelim de şey yapalım.
Ben seni sihrimle iyileştirebilirim.
Aa yok.
Kontrol edebilirim.
Senin sihrin yok ki ya.
Var.
Yok ki.
Yo var.
Senin madem sihrin vardı, sen neden pizzacılığı sihirle yapmadın ya?
Helal para kazanmak lazım. O çok hileleye giriyor.
Allah'ım ya Rabbim. Aa şey yok, sihir değil de şey, acaba 10 liranız var mıydı ya?
Aa, tamam, al bakalım.
Çok açım.
Ay evet.
Gördünüz mü? Acıktım.
Uf, biz de biraz açız ama sen daha önemlisin.
Aa.
Git karnını doyur.
Verme, ver.
Al.
Aa, 10 lira. Aa, sağ ol yani.
Sen çok mu sevindin?
Aa.
Ben bulursam daha fazlasını
Tamam ben şimdi şey yapayım. Git sen. Aa, ben şimdi biraz dinleneyim de. Oh be, ay para çıkardım. Ne?
Efendim?
Ha şey, sonra da gidip ekmek alayım ya.
Neyse tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne kadar da tatlı biri.
Paramız bitti.
Ha?
Paramız bitti.
Evet ya.
Ne yapacağız?
Çok yazık.
Eve gidelim tamam.
Tamam, hadi eve gidelim. İyi geceler. Ah, şükürler olsun.
Sabahın köründe uyumak zorunda kaldık ya.
Şükürler olsun Allah. Her şey için şükürler olsun.
Neye şükrediyorsun acaba sen?
Aa, günah. Sen de şükret.
5 kuruşumuz kalmadı be.
Evet, son paramı da bir dilenciye vermek o kadar güzel bir his ki. Yüce Tanrım.
Evet.
Ah, gerçekten hayat çok kısa ve güzel.
Senden nefret ediyorum.
Evet, bakalım ne kadar topladın?
Aa, ben şimdi...
Hadi bekleme yapma.
Tamam ya. Bir dakika veriyorum.
Bana bağır.
Ayrıca ben niye şeytanın petiyim ya?
Bana bak, bağırma bana.
Tamam. Al ya 5 lira topladım. En son...
500 ne? 500 kaç tane telefon?
Ya herkes bir
Kaç tane telefon çaldın?
Of.
Of!
Oflama! Zaten deney için beni buraya getirdiler. Of of! Evime de bakmadım zaten. Yürü yürü! Nerede benim evim?
Ya bak herkes var ya 1 lira 5 lira veriyordu, en son enayi 10 lira verdi. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Enayi.
Bak burası.
Vay vay vay.
Aa, güzel vermişler ha.
Daha büyük bekliyordum. Bu ne?
Ya işte. Ne bileyim ben ya. Beni de senin yanına tıkıştırdılar zaten.
Bu ne?
Ne?
Bunu kaldıralım.
Aa, hayır ya.
Bunu kaldıralım. Bu ne?
Hayır. Aa şey.
Bu ne?
Buraya eşya koyamamışlar.
Evet. Evet söyle.
Ben mi koydum eşyaları ya?
Bana bak, sana işkence çektiririm kızım.
<laughs> Ya.
Yürü yürü ağlama. Zırlama.
Ayrıca ben dilenmek istemiyorum.
Bir dur zırlama. Kolunu kıracağız zaten. Çok az toplamışsın.
Hayır. Ha.
Herkesin sana acıması gerekiyor. Gel.
Bir dakika. Hayır hayır.
Otur.
Ben var ya.
Öğütme makinesine otur.
Yok yok. 100 tane telefon toplamıştım al. Al.
Ne?
Al al al. Al.
Ver şunları.
Ağlıyor.
Hatta bana verme. Bırak şu masaya.
Tamam.
Bıraktın mı?
Evet.
Aferin, akıllı ol.
Oh. Kolumu kırmaya gerek yok yani.
Tamam. Dilan burada. Hadi herkesi çağır. Topla buraya hadi. Hadi Dilan hadi.
Tamam. Dur.
Çağır.
Tamam tamam. Aa, şey. Aa, çok kötü.
Bak seni var ya. Söyle.
Aa, aa, ne yapıyorsun be?
Söyle. Hadi. Hadi.
Vurma. Bak gördü vururken gördü.
Hadi.
Siz ne yapıyorsunuz? Ha? Yanınızdaki pete vurduğunuzu gördüm. Aslında çok gıcık bir şeye benziyor vurmanız. Ya ne yapıyorsun be?
Şşş, sakın. Bana bak. Sakın çıtını çıkarmayın. Sakın çıtını çıkarma kızım.
Ben sizi gördüm.
Git şikayet et ya. Toplanıyorlar ya. Dilensene kızım.
Kaç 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 sana kaç.
Kaç kaç. Evet. Üf.
Çabuk.
Senin yüzünden neler yaşıyoruz.
Çabuk.
Al işte.
Öf ya.
Senin yüzünden neler yaşıyoruz kızım.
Ne benim yüzümden ya.
Çabuk gel, saklanacağız.
Çabuk çabuk çabuk.
Neden geliyorlar? Durdur şunları.
Nasıl durdurayım minnacığım ben ya.
Hadi.
Çabuk ya, beni de sakla ya.
Bana ne be senden?
Aslında ben gideyim mi?
Hayır.
Ha?
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ben gidebilirim.
Hayır. Burada kalacağız.
Şuradan kaçayım ben.
Mayacığım.
Ya.
Adım Maya'ydı değil mi? Dur. Biraz ıssızken hazır. Seni var ya.
Şey.
<laughs> Ne diyordun az önce?
Evet.
Ha.
Şey bir şey demiyordum.
Evet seni dinliyorum Mayacığım.
Şey ben senin yanına şey için verildim aslında.
Tamam kes.
Seni yönlendirmek için verildim.
Ne?
Evet deney yani.
Ha.
Evet, şimdi ilk başta senin para kazanman gerekiyordu aslında. Bir aylık para kazandın sen bugün.
Bir ay mı? Ben onu bir günde harcıyorum.
Hadi o.
Evet.
Aslında para kazandık ya.
Üf, tamam gel. Daha fazla kazanacağız. Hedefimiz kaç?
Hedefimiz işte ya, hedef yok ya.
İyi tamam.
Çalışacaksın ama deneyde işe girip çalışsın demişlerdi.
iPhone 14 Pro Max çaldın mı çalmadın mı?
Çalmadım ben ya.
Tamam o zaman para kazanıyoruz. Gel.
Aslında deneyde işe girsin diyorlardı.
Ha, pizzacı mı burası?
Aa, evet.
Tamam gel. Sakın sesini çıkarma. Merhaba.
Merhaba aşkım, buyurun.
Aşağıda polisler gelmiş. Seni çağırıyorlar.
Hadi be.
Evet.
Ay neden bebeğim acaba?
Ne bileyim ben ya. Polisler toplanmış işte, kavga falan varmış. Git bak.
Ay biraz önceki enayi söyledim acaba? Ay Allah kahretmesin.
Hadi polisler seni bekliyorlar.
Tamam bebeğim, tamam ben gidiyorum.
Evet.
Ne yapacaksın?
<laughs> Nerede buranın kasası?
Aa!
İçine girmemiz gerekiyor.
Çalacak mıyız?
Beni sırtına çıkar. Ben oraya sığmıyorum. Gel. İçeri gireceksin.
Tamam.
Paraları al ve gel.
Acaba almasın.
Hadi.
Tamam peki.
Paraları al ve gel. Şş, hadi.
Tamam.
Alıyor musun?
Ah tamam.
Ne oldu?
İçerideyim şu anda.
Evet.
Bir dakika dur. Aa, burada bir tane pizza var.
Maya ne yapıyorsun?
Aa, tamam peki.
Hadi paraları çal. Bana şuradan uzat hadi.
Şurada kasa var.
Al ver, al ver hadi hadi.
Tamam al al.
Tamam tamam, ben bunların hepsini sırt çantama koyuyorum.
1 liralar da varmış olma.
Tamam ver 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 hepsini sömür hadi.
Tamam al. Al tamam. Ama biri videoya çekiyor.
Tamam çeksinler, ver şunu.
Tamam. Tamam al.
Aferin, çıkabilirsin. Hadi çık.
Tamam. Çıktım.
Gel.
Geliyorum.
Gel be gel.
Çabuk çabuk.
Ya ezik ya.
Çabuk alsana beni ya. <laughs> Aşkım ne yapıyorsunuz siz burada?
Ya vazgeçtim, sen kal. Kaç. Kaç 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 kaç.
Az kalsın beni yakalıyordu ya. Ne yapıyorsun?
Kaç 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 kaç.
Ah, kaç çabuk çabuk, polise haber verdiler çabuk.
Tamam dur. Tamam ya, saklanacağız şimdi.
Çabuk.
Yürü, saklanacak bir yer söyle çabuk.
Çabuk çabuk. Koş koş. Bir şey dağın tepesinde bir yere saklanalım. Ah, kimse bulamaz.
Ne dağın tepesi ya, ne diyorsun?
Aa, demin kaçtığımız yer var ya, orası olabilir ha.
Tamam.
Ah, tamam burası olsun.
Sen neredesin? Ne yapıyorsun orada?
Aa, ben de al. Aa, gördüler beni.
Tamam. Nasılsın şu an orada? Ya gel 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 ezik gel.
Benim Eşkalimi şey yaptılar ya.
Of para. <gasps> Boş çıktı. Tamam bunlar bana hiçbir şey yapamaz. Bunlar niye beni takip ediyor?
Çabuk polise haber verecekler çünkü.
Tamam tamam. Tamam bak hallettik işte. Sıkıntı yok. Çabuk eve gidiyoruz. Evi kilitliyorum.
Tamam.
Hadi.
Evimizde öğrenirlerse artık bu battık yani.
Aa, bir dakika. Şu kızın evinde bir sürü şey olabilir. Gel.
Ne yapıyorsun?
Gel. Tel tokayla açtım. Hadi gir içeri.
Polis peşimizde.
Tamam. Wow.
Aa, çık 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 evden çık.
Şş, hadi. Gel üst kata gidiyoruz. Çalacağız.
Nasıl çalacağız? Hayır ya.
Bilmiyorum. Ne hayır? Ben şey yapacağım, tamam mı?
Yeter artık, ben çok rahatsızım ha.
Gir içeri. Gir. Gir içeri.
Şey hayır, ben girmeyeceğim ben.
Gir gir. Gir içeri. Evet gir içeri.
Yok.
Bekliyorum seni. Neredesin?
Yok.
Bak takip ediyorlar zaten beni.
Seni ele veririm ha. Orada, o odada.
Maya! Sen görürsün evde. Seni şu tencerede kaynatırım. Çabuk yürü, eve gidiyoruz.
Ya bir şey söyleyeceğim, ben ne şeytan petim ya? Ben melek pet olmam gerekiyordu.
Yürü Maya. O melek nerede?
İmdat! İmdat, beni kurtarın. Öldürecek beni, kaynatacak. Ah!
Gel.
Ah!
Sus! Kes. Tamam gel şimdi oturup paralarımı sayacağız.
Şey, bana zarar vermeyecek.
Yürü sus. Sus, paramı sayacağım.
Tamam. Şey, ben bugün hep çalıştım ya. Bana da bir şeyler.
100, 200, 300 tabii ki vereceğim.
Ah, tamam.
400, 500, 600, 700, 800, 900.
Ah! Ah! Çok mutlu.
Sus!
Tamam.
Kes. Uzatma. 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600.
Vay be.
Yarım saat sonra 10.550, 10.500.
Vay canına. Yarı yarıya herhalde ha.
Tamam. Toplamda 16.000 lira kazanmışız. Bu ne? Çok az bu.
Tamam, daha fazla kazanırım. Hadi benim payımı ver.
Bir dakika. Pizzacıdan çaldığını saymıyoruz. Bir 100.000 götürdük oradan.
Evet. Bana.
120.000 lira kazandık bugün.
Vay.
Sonunda. Haha.
Çok zenginsin ha.
Of evet ya kralım vallahi herkes bana tapmalı.
Benim payım ne kadar?
Tamam al şu 100 lirayı hadi. Kendi mama parası.
Ha?
Ne?
100 lira mı?
Bana karşı mı geliyorsun?
Ay şey.
Anlamadım, karşı mı geldin?
Yoksa karşı gelmedim.
Evet.
Ay şey ama şimdi şey
Evet. Evet.
ben kazandım ama çeyreği bile değil bu.
Efendim? Dur be.
Çeyreğinin çeyreği.
Ne bekliyordun?
Bir 50.000 falan.
Efendim?
50.000.
Tamam gel.
Ne?
Ölçücüye gel.
Hayır tamam, 100 lirayla çok mutluyum ben.
Sıkıldım senden.
Ben 100 lirayla çok mutluyum.
Çok masrafsın ya.
Senin deneyin ne zaman bitecekmiş?
Deneyim mi?
Ha?
Bugün beraber kalacağız. Gel.
Şey.
Senin yatağında yapmamışlar. Of neyse yerde yatıver.
Ama yerde.
Şöyle yanımda yat. Gece ihtiyacım olursa sumu getirirsin. Hadi.
Şey, yemek yiyeceğiz mi?
Hayır hadi yat.
Ama çok paramız var.
Biliyorum. Ben acıkmadım ki.
Ben acıktım ama.
Ne yapayım? Tamam gel, o kadar vicdansız değilim.
Aa, evet ya.
Al şu elmayı.
Oh be. Elma mı?
Aha, al. Heh, tamam ye onu şimdi. İyi geceler. <laughs>
İyi geceler.
Espri yaptım. Kötü geceler.
Aa. <laughs> Ay, espri yaptı ya.
Ne gülüyorsun?
Ha.